Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere Kalbimdeki Dedem adlı masalı seslendireceğim. Hepinize iyi dinlemeler. Yılbaşı yaklaşıyordu. Melis pencereden dışarı bakarken kar tanelerinin dans edişini izliyordu. Bembeyaz kar taneleri patır patır penceresine çarpıyordu. Dışarıda her yer bembeyaz olmuştu. Her sene kar yağınca çok mutlu olan Melis'in kalbinde bu kış bir hüzün vardı. Bu yıl yılbaşı kutlaması için dedesi yoktu. Dedesini geçen yaz kaybetmişti ve her yıl olduğu gibi onunla birlikte yılbaşını kutlamayı ve oyunlar oynamayı çok özlemişti. Annesi, "Melis, gel birlikte ağacımızı süsleyelim," dedi. Melis derin bir iç çekerek salona gitti. Yılbaşı ağacında parlayan ışıklar, renkli süsler, her şey ışıl ışıl ve rengarenkti. Melis, dedesiyle birlikte oynadıkları oyunları hatırladı. Renkli top, kırmızı jet. Renkli olan her şey ona dedesini hatırlatıyordu. Melis'cim, biliyorum zor ama dedeni her zaman kalbinde taşıyabilirsin. Onunla olan anıların seni hep güldürecek. Biraz daha zamana ihtiyacımız olacak, dedi. Melis, ama onu çok özlüyorum, dedi sesi titreyerek. Tam o sırada kapı çaldı. Melis'in en yakın arkadaşı İpek içeri girdi. "Melis, yılbaşı kutlaması için hazır mısın?" dedi heyecanla. Melis arkadaşını görünce bir an için gülümsemeyi başardı. İpek, "Hadi çabuk ağacı süslemeye başlayalım," diyerek Melis'i neşelendirdi. İkisi birlikte süsleri astılar, gülüp oynadılar. İpek, "Dedeni çok sevdiğini biliyorum. Belki de onu anmanın en iyi yolu onun gibi olmak," dedi. Bu sözler Melis'in aklında kaldı. "Onun gibi?" diye sordu. İpek, "Evet, neşeli, sevgi dolu ve cesur. Dedenin oyunlarını bana anlatarak onu anabilirsin," dedi.
Melis birden, "Evet, dedemin oyunlarını oynamak," diyerek düşündü. Hemen yere oturdular ve İpek'e dedesinin ona hatıra olarak bıraktığı oyunların yazılı olduğu kağıdı okumaya başladı. İpek dikkatle dinledi. Melis anlatırken gözlerinin içinde bir parıltı belirdi. Dedesini yanında hissetti. Kar yavaş yavaş etkisini yitirmiş, etrafa bembeyaz bir ışıltı saçıyordu. Hemen İpek'le birlikte bahçeye çıktılar. Melis, "Hadi karın üzerine uzanalım," dedi. Melis yıldızların altında dedesinin en sevdiği masalları anlattı arkadaşına. Her masalda dedesiyle geçirdiği anıları yaşatmaya çalıştı. Gökyüzünü yıldızlar kaplamıştı. İçlerinde çok parlak olan bir yıldız Melis'in dikkatini çekti. "Belki de dedem şu an bizimle beraber," dedi. İpek gülümsedi. "Kesinlikle, o her zaman seninle." Yılın son günü gelmişti. Bu yıl Melis için çok zorlu geçse de artık yeni bir yıla adım atıyor olmak Melis'in içini biraz olsun hafifletiyordu. Dedesini kaybetmiş olsa da anılarının, onunla oynadığı oyunların her zaman onunla olacağını biliyordu. Yıllar geçse de dedesi Melis'in kalbinde hep yaşayacaktı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Masalımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.